Safranbolu Belediyesi Web TV'ye hoş geldiniz. Her hafta olduğu gibi bu haftada Safranbolu Belediyesi'nin çalışmalarını sizlere aktaracağız. Bugünkü programımızda Safranbolu'muzun huzuru, güvenliği ve sağlığı için büyük bir özveriyle çalışan Zabıta Müdürlüğümüzün çalışmalarına yer vereceğiz. Şu anda Safranbolu Devlet Hastanesi yolu üzerinde bulunan Zabıta binasındayız. Yanımızda Zabıta Müdürü Mustafa Yılmaz var. Kendisinden çalışmalar hakkında bilgi alacağız. Mustafa Bey, toplumsal huzurun sağlanması ve tüketici haklarının korunması için 24 saat görev başındasınız. Bizi izleyenlere Zabıta Müdürlüğü'nün çalışmalarından biraz bahseder misiniz?
Emine Hanım, hoş geldiniz. Zabıta Müdürlüğümüz 16 zabıta memuru, bir veteriner hekim, bir trafik memuru, bir ölçü ayar memuru ve 9 belediye şirket personeliyle hizmetine devam etmektedir. Şu an bulunduğumuz binada, müdürlük binamızda haricinde Misak-ı Milli Meydanı karşısında halk masası yanında zabıta noktamız, Tarihi Çarşı Belediye zabıta noktamız mevcuttur. Ayrıca arkadaşlarımız araçlarla hizmetlerine devam etmektedirler. Yeni açılan bu müdürlük binamız ve zabıta noktaları için belediye başkanımıza teşekkür etmek isterim.
Mustafa Bey, Zabıta Müdürlüğü ne tür denetimler yapıyor?
Zabıta Müdürlüğümüz ağırlıklı olarak esnaf denetimleri olmak üzere sağlıksız satış yapan yerlere yönelik denetimler yapmaktadır. Seyyar satış yapanlara denetler, dilencilere yönelik çalışmalarımız vardır. Halkımız da bu noktada seyyar satışlara dikkat etmeleri gerekir. Çünkü bu kişiler bu işi meslek haline getirmişlerdir. Yine ellerinde dergilerle engelli vatandaşlarımıza yardım topladıklarını söyleyen kişilere halkımızın itibar etmemelerini önemli rica ederiz.
Mustafa Bey, geçen yıl esnafımız pandemiden dolayı zor bir yıl geçirdi. Denetimleri yaparken bu konuya hassasiyet gösterildi mi?
Tabii ki 2020 yılı pandemi nedeniyle zor oldu. Esnafımız zor durumda olduğu için belediye başkanımız yasa sınırları içerisinde bize el verdiği kadar esnafımıza destek olun diye bize söyledi. Biz de bu doğrultuda gerekli çalışmalarımızı yaptık. İş yerlerimiz genellikle gıda üzerine olanlar paket servisi yapmaktadırlar. Yaptığımız gözlemlerimizde esnaflarımız sağlık açısından çok dikkat etmektedirler. Biz de kendilerine teşekkür ediyoruz. Kadın bir belediye başkanımız olması da bu alanda da farkını gösteriyor. Her alanda da bize de hissettiriyor.
Rutin denetimleriniz dışında vatandaşlarımız şikayetlerini ve ihbarlarını size nasıl iletiyorlar?
Halkımız belediyemize ve Zabıta Müdürlüğü'ne 153 nolu telefondan her an ulaşabilirler. Bunun yanında başta söylediğim gibi zabıta noktalarımız mevcut. Müdürlüğümüz merkezi bir noktadır. Vatandaşlarımız buraya gelerek de şikayet ve taleplerini iletebilirler.
Son olarak da Zabıta Müdürlüğümüzün alt birimlerinden biraz bahsedelim istiyorum.
Zabıta Müdürlüğümüzde iş yeri açma ve çalışma ruhsatı işlemleri yapılmaktadır. Bunun yanında trafik memurumuz tarafınca servis, minibüs ve taksi ile ilgili ruhsatlandırma işlemleri yapılmaktadır. Aynı zamanda ölçü ayar memurumuz bize bağlı olarak çalışmakta ve ölçü tartı aletleri kontroller yapmaktadır. Yine müdürlüğümüze bağlı sokak hayvanları geçici bakım evi merkezimizde mevcuttur.
Şu anda Safranbolu Belediyesi Sokak Hayvanları Geçici Bakım Evi ve Rehabilitasyon Merkezi'ndeyiz. Sahipsiz can dostlarımızın emanet edildiği merkezin çalışmalarını sizlere aktaracağız. Buyurun içeriye geçelim. Kubilay Bey, Safranbolu Belediyesi sokak hayvanları için veterinerlik hizmeti veriyor. Burada sokak hayvanları için ne tür operasyonlar yapıyorsunuz?
Öncelikle başkanımız göreve geldikten sonra barınağımızın fiziki koşullarını iyileştirdik. Soğuk kış şartlarında sokak hayvanlarının geçici olarak kaldıkları alanlarda üşümemeleri için odalara ahşap döşendi. Isıtıcılarla da desteklenerek daha kullanışlı hale getirildi. Sokak hayvanlarının çok daha iyi koşullarda tedavi süreçlerini tamamlamaları için gerçekleştirilen yenileme çalışması kapsamında çevre düzenlemesi, yarı açık gezinti yapabilen çoklu köpek bakım bölümleri, köpek kulübeleri ve kedi evi de ekledik. Dışarıdan bize gelen sokak hayvanlarını öncelikli olarak bir hastalığı varsa ona uygun tedavi protokolü uyguluyoruz. Yaptığımız uygulamalar arasında ortopedi ameliyatı, bazı cerrahi ameliyatlar, dahili yani enfeksiyona bağlı bir rahatsızlığı varsa gün gün takip ederek serum, antibiyotik ve vitamin desteğiyle gelen sokak hayvanlarının iyileşmesinin gayreti içerisinde oluyoruz. Sağlıklı ve iyi olan hayvanların uygun gördüğümüz bir zamanda kısırlaştırma ameliyatını yapıyoruz. Kısırlaştırılan her hayvana küpeleme, aşılama ve iç dış parazit tedavi yapıldıktan sonra eğer sahiplendirme olmazsa alındığı ortama geri bırakmaktayız.
Kubilay Bey, ben de bir hayvansever olarak sokakta yaralı ya da hasta bir kedi ya da köpek gördüğüm zaman, sizlere başvurduğum zaman ya da aradığım zaman bunların tedavisini ücretsiz olarak mı yapıyorsunuz? Gelip alıyor musunuz ya da bizim mi bırakmamız gerekiyor böyle durumlarda?
Tabii ki duyarlı vatandaşlarımız halk masasını aradıklarında bizim ekiplerimiz en yakın zamanda ilgili olan bölgeden sokak hayvanını alıp ücretsiz olarak tedavisini yapmaktayız.
Daimi olarak sokak hayvanlarını burada tutamadığınızı söylediniz. Doğal ortamlarına bırakıyorsunuz. Peki onlar nasıl hayatta kalıyorlar? Beslenme, barınma ihtiyaçlarını nasıl karşılıyorlar? Bununla ilgili belediyenin bir çalışması var mı?
Tabii ki onların doğal ortamlarında hayatta kalabilmeleri için kedi köpek evleri yapıyoruz. Sokağa çıkma kısıtlaması olan günlerde şehrin çeşitli yerlerine mama bırakıyoruz. Ayrıca yine belediye başkanımızın başlattığı proje kapsamında kentin bazı bölgelerine mamamatikler koyduk. Hayvanseverlerin küçük bir miktarda parayla sokak hayvanlarını beslemelerini sağlıyoruz. Ayrıca vatandaşlarımızın da sahipsiz hayvanlara mama bırakmalarını sağlamak için kentin bazı bölgelerine mama odakları oluşturduk. Ben bir kez de buradan sahipsiz sokak hayvanları için merkezimize mama bağışı yapan hayvanseverlere çok teşekkür ediyorum.
Bizlere verdiği bilgilerden dolayı Zabıta Müdürümüz Mustafa Bey'e ve veteriner hekimimiz Kubilay Bey'e çok teşekkür ediyorum. Haftaya belediyemizin başka bir müdürlüğüyle sizlerle olacağız. Safranbolu Belediyesi Web TV kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sosyal medya hesaplarımızdan da bizleri takip etmeye devam edin. Hoşçakalın.